Şimdi yine cerrahiden önceki son çıkıştayız biliyorsunuz, Endolift. Bu sefer Endolift ile şakak germe yapıyoruz. Şakak germe ve göz kapağı estetiği. Yani şakak germeyi veya göz kapağı estetiğini cerrahi olarak istemeyen danışanlarımızın başvurduğu yöntem bu. Buradan lazer enerjisi verilerek ve göz kapağına aynı şekilde enerji verilerek gerginlik sağlanıyor. Buradan bir germe şeklinde yapılıyor. Göstereyim size biraz. Şu an uyuşturduk göz kapağını ve şakak bölgesini. Gerekli çizimler yapıldı nereden geleceğimize dair. Şu anda enerji verilerek cilt altı yakılarak, lazerle yakılarak, sıkılaştırılarak bir germe sağlanıyor. Şimdiden lifting etkisi zaten çok net görülebiliyor.
Şimdi göz kapağı.
Diğer tarafa geçtik şimdi. Şakak bölgesi yapılıyor. Birazdan da göz kapağına geçeceğiz. Şu anda harika kalkmış görünüyor. Cerrahi operasyon istemeyen danışanlarımıza cerrahiden önce yapılabilecek en iyi tedavi bu. Hatta tek tedavi belki de. Uzun süreli. Evet, göz kapağına geçtik. Göz kapağını cilt altından gerginleştirebilecek tek yöntem bu. Ve gördüğünüz gibi sıfır acı. His yok çünkü uyuşturuldu öncesinde.